Evet, beklenen video ile karşınızdayım. Ee, beşinci gece ve e, uzun zamandır yapmıyordum çünkü farklı video projelerinde çalışıyordum. Zaten video geldiği zaman neden bu kadar beklettim ve neden bu kadar uzun zamandır atmadığımı da söyleyeceğim. Bir sonraki videolara bekleyin diyelim. Ve hızlı bir şekilde başlayalım. Taktiğimizi size hep söylüyordum. Hep aynı taktik. Hep aynı taktik. Şu taktiği oyunun başından itibaren yapacağız. Baksana iki tane gitti bile. Şu an hiç Phone Guy'la uğraşamayacağım. Videoyu da edit yapamayacağım, kusura bakmayın. Ee, çünkü e, bu şey için, e, bu gece için biraz daha tryhard modu açıyorum. Kusura bakmayın yüzden. Ee, her A M başı Foxy'yi kontrol edeceğiz. Kesinlikle. E, Freddy gitmiş mi? Yok, gitmemiş, tamam, bir an korktum da. Çünkü bizim için önemli olan şey Freddy'nin gitmemesi. Freddy giderse e, geçmiş olsun. En azından dört A M'e kadar hiç gitmemesi lazım Freddy'nin. Bu arada jumpscare yiyebiliriz. Yani onun garantisini veremem size. Şimdi. Ee, şu an full fokusum. Tam Pirate Cove'a baktık hızlı bir şekilde. Saat başı bakıyorduk. Ben biraz daha geç baktım. Biri geliyor. Evet.
Pirate Cove. Biraz full focus kastım galiba, yani sesim gitti zannetmeyin. Kendim konuşmuyorum. Ses geliyor. Evet, duydum sesini. Bunu gider misin? Enerji lazım. Aynen. Eyvallah koçum. Artık sapık Bonnie demiyorum sana. Bu taktikte özellikle ses kasmak önemli. O yüzden sessiz oluyorum. Evet, iyi ki de hızlı bir şekilde açıp kapıyormuşum. Yoksa Bonnie alırmış beni. Kamerayı hızlı açıp kapamak önemli diyordum. Bu yüzden. dört A M'de e, Freddy'nin hareket etmemiş olması çok iyi.
Biri geliyor. Oo, Foxy gelmek üzere. Oo, büyük sıkıntı var. Eyvah. E, Freddy abimiz kızdı bize. Neden beni kontrol etmiyorsunuz gibisinden. O zaman sadece artık Foxy'ye bakıyoruz. Bu taktik böyle. Freddy hareket ederse Foxy'ye geçiş yapıyoruz. beşe. Sağ kapıyı kapayıp oyun sonuna kadar bekleyebilirim ama yapmayacağım. Daha zevkli olsun video. Oo. Ben sağ kapıyı kapayıp bekleyeceğim. Oyunun sonuna kadar arkadaşlar. Oyun dokuz buçuk dakikada bitiyor. sekiz yirmi geçiyorsa bir dakika dayanır herhalde. Oo. Foxy. Gitti değil mi? Tamam. Dayanır herhalde. Bakın süre var daha. Dayanır herhalde şarjımız yani. Sağ kapıyı açtım. dört B'de çünkü Freddy yok yani. Bilmiyorum. Bir iki ayak sesi alıyorum. Sağ kapıyı kapadım. Artık gazamız mübarek ola arkadaş. Yes! Geçtik. Ya ben biliyorum arkadaşlar bu işi ya. Beşinci geceyi geçtik ve ilk yıldızımızı aldık. Biraz tryhard açtım, kusura bakmayın ama değdi. Ve sonunda bitirdik bunu. Serimiz bitmedi. Altıncı geceyi ve Ultimate Custom'ı geçmeyi deneyeceğim. Bu yedinci geceyi. Ee, tabi denedikçe size atarım. Hala oyunda jumpscare yemedim bu arada. O yüzden yani korkarak oynamıyorum da biraz daha böyle hani şey yapmaya çalışıyorum. Hayatta kalmaya. İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadar.